Ha dedim abi bak. Oğlum motor düştü. Allah'ım yarabbim. Ayakta kaldır lan. Kaldır kaldır kaldır. Lan hayvana bakacağız derken. Bak gel. Tamam. Tamam bebeğim, tamam çok güzel. Bekle. Hadi hadi. Tamam. Su dedim. Hemen yapalım. Ne oldu ne oldu, yavaş. Yavaş. Allah gidiyor, vallahi gidiyor. Çok büyük ya. Ya balık sağ taraftan gitsene ya. Niye gidiyorsun sol taraftan ya? Sineklere bak.
Osman abi kaşınıyor ha.
Oğlum binlerce sinek var. Öf. Ne lan o? Ana var var var. Ben çıkıyorum abi, yok. İğrenç. Lan binlerce var.
İğrenç.
Wow.
İğrenç tabii.
Puf. Ya o zaman oraya giremeyeceğiz. Kayıt yapamayacağız. Ne yapalım o zaman? Bu güzel kaleyi çekelim. Çıkalım birazdan. Şu aradan gene geçeceğiz. Merdivenler var. Zaten onu şimdi göstereceğim.
Meksiko, El Salvador. Español, Esperanza.
Nereden geliyor?
Oo, burada da var. Ana burada burada bak. Sinekler orada da var.
Nerede? Sinek yuvası mı?
Hmm. Oo, buz gibi. Buz gibi ha. Ne oldu be daha? İki dakika olmadı.
Lan oğlum git.
Burada da mı var sinek?
Bilmiyorum, yukarılarda çok acayip yerler var. Orada.
Oh. Yıllar önce gelmiştim. Diğer videolarımda var burası. Hala aynı. Bunlar taşlar tamamen doğal. Şu demirler hariç. Uh. Ne yaptın? Burada demek ki insanlar daha önce yaşıyordu kardeş. Orada yukarıda şey vardı, pencere vardı.
Olabilir.
Bak hele macera atılıp da içeri falan girme ha.
Yok. Az bir,
Sen seversin böyle şeyleri.
az bir niyetlendim de gözüm kesmedi.
Yok. Bebekler aşağıda. Allah'a emanet. Görüyor musun? Yani şimdi bunu,
Buranın altında su kanalı var. Şu anda.
sence bunu yüzyıllar önce mi yapılmış?
Buradan tabii. Yani bilmiyorum, belki beş yüz yıl önce de olabilir.
Vallahi bilmiyorum.
Yukarıdan geliyor, oraya kadar devam ediyor.
Bak şimdi şöyle bir yapı bilmiyorum ama yapılmışa benzemiyor. Ama şurada bir boşluk var. Göremedim.
Bakma oraya bakma. Aynen abi, bence orada yerleşme yeri varmış. Ne buldun? Of.
Bak. Şuranın altına doğru gidiyor. Şu ara. Demek ki buranın altında da boş bir yer var.
Yorulduk ya.
Tam da bu fethetmiş ya.
Vallahi var var şurada insan. Ha, bu ne böyle?
Yani şu şeylere baksana. O zaman nasıl yapmışlar şu duvarları.
Yani.
Yani, yani çok acayip bir işçilik yapmışlar.
Doğal değil mi şimdi bu?
Ney doğal abi?
Ama bak.
Ney doğal?
Bunlar doğal değil mi yani şimdi?
Onlar doğal. Ben onlara demiyorum abi.
Uf. Dikkat et.
Ya. Ha şöyle bakacaksın. Adamlar ta yukarı doğru gidiyor bak. Ne kadar pürüzsüz ya, adamlar çok ince bir işçilik yapmışlar. Heh.
Yani diyorsun ki bu bu Türklerden önce yapılmış bunlar bence.
Ne kadar? beş yüz yıllık vardır ya. beş yüz yıl olmuştur, belki daha fazladır.
Bak. Daha önce geldiğimizde burası karanlıktı. Yani.
Şöyle baksana ne kadar böyle güzel bir kemer yapmışlar. Baksana işçilik çok güzel. Tabi o zamanların şartlarıyla en iyi yapılmış işçilik.
Aynen. Bana tek olsam hayatta ben buraya çıkmam. Oha.
Ya Allah.
Dur şu şeyi bir ayarlayayım da. Işığı.
Uf. Yani eski anı anı.
Hah.
Anı. Uf. Şöyle bak. Adamlar o zaman kitap gibi döşemişler. Üf. Şöyle bakıyorsun. Metre koymaya gerek yok. Bak. Bak.
Aynen.
Bak. Adam kitap gibi dizmiş ya. Kitap.
Tamam tamam hadi. Adamları övüp övüp durma.
Ama hakikaten güzel yapmış.
Üf. Nasıl çıkacağız lan oraya?
Bilmiyorum.
Hadi bismillah. Yani burada zamanında insanlar yaşadı ha. Vay.
Evet.
Tek bir kapı. Havalandırma pencereleri.
Gel. Daha önce geldiğimizde yoktu işte. Güzelliğe bak. Buradan düşmanlara bakıyoruz. Sniper'ı çıkaracağız baba buradan. Bak. <laughs> Şuradan.
Tabi. Tabi o zamanlarda ok atıyorlarmış burada.
Vallahi ok mu atıyorlardı, bok mu atıyorlardı. <laughs> Bilmiyorum ama insanlar bu tip yerleri ne için yaparlar? Kendine savunmak için. Güçlü olanlar böyle bir yer yapmaz. Demek savunmasız insanlar tabii ki. Ama muhteşem bir şey. Ben daha önce hiç hiç video izledin mi sen? Çandır Kalesi için. Böyle bir video izledin mi? Hala bitmedi.
Gel burayı inmek var.
İnmesine ineriz. Bu ne? Sen biliyor musun? Böyle yukarılarda bile midye, midye kabukları var. Midye miydi neydi o? Deniz kabukları. Vay yavrum vay.